Merhabalar sevgili çocuklarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur ve en önemlisi çok mutlusunuzdur. Sevgili çocuklar, bu hafta okulda iletişim kurarken, çevremizle iletişim kurarken nelere dikkat ediyoruz? Ee, nelerden yararlanıyoruz iletişim kurarken ve sağlıklı iletişim kurarken en önemli kurallarımız neler? Bunları tekrar edeceğiz. Sevgili çocuklar, iletişim kurarken kural olur mu öğretmenim diye soranlar var. Peki ben size bir şey sormak istiyorum. Çevrenizle ya da okulda iletişim kurarken nelere dikkat ediyorsunuz çocuklar? Nasıl bir iletişim kuruyorsunuz? Hmm, haydi bakalım biraz düşünelim. Harika, hemen cevap verenler var. Öğretmenim ben düşünmek istiyorum diyenler de var şu anda ekranlarının karşısında. Evet, bir gözden geçirelim. Acaba ben arkadaşlarımla nasıl bir iletişim kuruyorum ki öğretmenim bana böyle sordu. Hmm. Bir düşünelim. Sevgili çocuklar, sınıf arkadaşımızla, başka sınıftan arkadaşlarımızla e, oyunlar oynuyoruz. Onlarla oturuyoruz, misafir oluyoruz onlara e, ve vakit geçiriyoruz. Peki nasıl bir iletişim kuruyoruz? Onları kırıyor muyuz, üzüyor muyuz? Ya da sağlıklı bir iletişim kuruyor muyuz? Onlar bizi anlıyor mu sizce? Ya da kendinizi arkadaşlarınıza, ailenize sağlıklı bir şekilde anlattığınızı düşünebiliyor musunuz? Sevgili çocuklar, okulda, evde, arkadaşlarımızla, çevremizde iletişim kurarken bazı kurallarımız var. İletişim kurabilmek için çocuklar bu kurallara uymamız gerekiyor. Çünkü e, uymazsak sağlıklı bir iletişim kuramayız. Karşımızdaki bizi anlamayabilir ya da biz karşımızdakinin duygularını anlayamayabiliriz. Aynı zamanda duygularımızı ifade edemeyebiliriz. Olumsuz bir düşüncemiz, duygumuz olduğunda ya da arkadaşımızın düşüncesi bize uymadığı zaman e, sağlıklı bir iletişim diliyle bunu kendisine söylememiz gerekiyor. Çevremizdekilere olumsuz düşüncelerimizi de olumlu düşüncelerimiz gibi rahatlıkla söylememiz gerekiyor çocuklar. Arkadaşlarımızla iletişim kurduğumuz gibi öğretmenlerimizle de iletişim kurabiliyor muyuz çocuklar? Ya da ailemizle iletişim kurduğumuz gibi arkadaşlarımızla da aynı şekilde mi iletişim kuruyoruz çocuklar? Hayır. Çünkü neden? Arkadaşlarımızla daha çok vakit geçiriyoruz, daha samimiyiz, daha çok oyunlar oynuyoruz, onlarla paylaştıklarımız daha fazla. Fakat öğretmenlerimizle ya da yeni tanıştığımız insanlarla iletişim kurarken onlara siz şeklinde hitap etmemiz gerekiyor çocuklar. Ya da alışveriş merkezine gittiğinizde, alışveriş yaptığınızda oradaki görevlileri siz şeklinde ifade etmemiz gerekiyor çocuklar.
Arkadaşlarımızla iletişim kurarken, onlarla oyun oynarken e, ya da onlardan bir eşyalarını istediğimiz zaman verir misin, yapar mısın, benimle oynar mısın ya da oyunun kurallarına uyar mısın, mısın, misin ifadelerini kullanmamız gerekiyor çocuklar. Bunlar aynı zamanda nezaket ifadeleriydi çocuklar. İletişim kurarken nezaket ifadelerimizden yararlanmamız gerekiyor. Peki sevgili çocuklar, İletişim kurallarımıza birazcık değinmek istiyorum. Sevgili çocuklar, sabah kalktığımızda ailemize ne diyoruz? Harikasınız, günaydın anneciğim, günaydın babacığım diyoruz. Peki arkadaşlarımızla oynadıktan sonra evlerimize giderken onlara ne diyoruz? İyi akşamlar, hoşça kal, yarın görüşmek üzere şeklinde ifadeler kullanıyoruz. Ya da ya da hasta ziyaretine gittiğimiz zaman hastaya ne diyoruz çocuklar? Ya da sınıfa hasta bir arkadaşımız geldiği zaman ne diyoruz? Çok geçmiş olsun amca, çok geçmiş olsun arkadaşım, çok geçmiş olsun teyzeciğim, çok geçmiş olsun, çabucak sağlığına kavuş nineciğim şeklinde ifadeler kullanabiliyoruz. Ya da uyurken annemize babamıza ne diyoruz? İyi geceler diyoruz. Harikasınız. Sevgili çocuklar, iletişim kurarken ee, kurallardan bahsettik. Bu kurallardan bir tanesi şimdi söylediğimiz gibi nezaket ifadelerini kullanmaktı cümlelerimizin içerisinde. Peki diğeri ne olabilir? Konuşurken, karşılıklı konuşurken ne olabilir? Göz teması, harikasınız. Çocuklar, arkadaşlarımızla konuşurken, öğretmenimizle konuşurken, e, mesela online dersler yaparken öğretmenlerimizle, arkadaşlarımızla göz teması kurmamız gerekiyor. Eğer karşımızdaki konuştuğu zaman göz teması kurmazsanız, farklı yere kafanızı çevirirseniz karşınızdaki kişi üzülür, sizin onu dinlemediğinizi düşünebilir ve aynı zamanda ona saygısızlık yapmış oluruz çocuklar. Peki başka ne olabilir? Evet, harikasınız. Çocuklar, işitilebilir bir ses tonuyla konuşmamız gerekiyor. Ne çok yüksek sesle ne de çok kısık sesle konuşamayız. Çünkü bu sağlıklı iletişim kurmamızı engeller çocuklar. Çok yüksek sesle bağırarak, kaba bir ses tonuyla konuştuğumuz zaman karşımızdaki kişi bizi dinlemek istemeyecektir çocuklar haklı olarak. Ya da çok kısık sesle konuştuğumuz zaman, evet şu anda da olduğu gibi karşımızdaki kişiyi anlayamayabiliriz ya da karşımızdaki kişi bizi anlamayabilir. O yüzden çocuklar ses tonumuzu da işitilebilir bir hale getirerek konuşmamızı yapmamız gerekiyor.
Göz teması kurmamız gerekiyor dedik ve en önemlisi nezaket ifadelerinden yararlanmamız gerekiyor dedik sevgili çocuklar. Şimdi burada etkinliklerimiz var. altı tane sorumuz var. Derste bunları yapmıştık ama hem yetiştiremeyen arkadaşlarınız tekrar ederken kitaplarını, eksiklerini tamamlamış olurlar. Hem de bu zor cümleleri yaparken bana yardımcı olmuş olursunuz, olur mu? Haydi bakalım yönergemizi okuyalım. Gruplardaki sözcüklerin oluşturduğu anlamlı cümleleri yazınız. İletişim kurarken uymanız gereken dinleme kurallarını öğreniniz. Hemen birinci cümleme bakıyorum. Konuşana, anlattıklarına ve önem vermeliyiz. Hmm, ne olabilir? Çok zor bir cümleymiş. Hemen düzenleyelim. Konuşana ve anlattıklarına önem vermeliyiz. Onu göz teması kurarak dinlemeliyiz, değil mi? Evet, haydi yazalım cümlemizi. İkinci cümlemize bakalım çocuklar. Tüm yoğunlaştırmalıyız dinlediklerimize dikkatimizi. Hmm, zor bir cümle. Ee, dinlediklerimize tüm dikkatimizi yoğunlaştırmalıyız. Evet, sanki böyle daha iyi oldu. Haydi yazalım. Üçüncü cümlemize bakalım çocuklar. Ayırmamalıyız kişiden gözlerimizi konuşan. Hmm, çok zorlandım, çok zorlandım. Yapamıyorum çocuklar, nasıl yapsam? Hmm, gözlerimizi konuşan kişiden ayırmamalıyız. Evet, oldu sanki. Haydi yazalım. Devam edelim. Dağıtacak, kaçınmalıyız konuşanın hareketlerden dikkatini. Hmm, yapamayacağım sanırım bunu. Zorlanıyorum şu anda cümleyi kurarken ama pes etmeyeceğim. Ee, konuşanın dikkatini dağıtacak hareketlerden kaçınmalıyız. Evet, oldu. Yaşasın. Haydi cümlemizi tamamlayalım. Beşinci cümlemize bakalım. Sözünü kişinin kesmemeliyiz konuşan. Hmm, bu devrik bir cümle olmuş. Hemen kurallı hale getirelim. Konuşan kişinin sözünü kesmemeliyiz. Evet, oldu. Ve son cümlemize bakalım. Düşüncelerini dinlemeliyiz bile saygıyla katılmadığımız. Ne kadar karışık kelimeler. Hemen kuralım cümlemizi. Ee, saygıyla düşüncelerini dinlemeliyiz. Katılmadığımız hmm, olmadı. Bir daha yapalım, bir daha yapalım. Katılmadığımız düşünceleri bile saygıyla dinlemeliyiz. Evet, şimdi oldu. Haydi yazalım.
Evet sevgili çocuklar, son cümlemizi de katılmadığımız düşünceleri bile saygıyla dinlemeliyiz şeklinde oluşturduk sevgili çocuklar. Umarım e, öğrendiğimiz e, sağlıklı iletişim kurma kurallarını hayatımıza uygularız çocuklar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Ödevlerinizi yapmayı, maskelerinizi takmayı unutmayınız. Sakın sakın evden çıkmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın sevgili çocuklar.